Hücre teorisi ve canlıların yapı birimi olan hücreler. Hücre teorisi, tüm canlıların yapı birimi olarak hücreleri içerdiği ve hücrelerin tüm yaşam süreçlerini gerçekleştiren temel birimler olduğunu öne süren bir bilimsel prensiptir. Bu teori, canlıların temel yapı ve işlevlerini anlamamızı sağlamış ve biyolojinin temelini oluşturmuştur. Hücre teorisi, aşağıdaki temel prensiplere dayanır. Tüm canlılar hücrelerden oluşur. Hücre teorisi, tüm canlıların en küçük yapı birimi olan hücrelerden oluştuğunu belirtir. Bakteriler, bitkiler, hayvanlar ve diğer organizmaların hepsi hücrelerden oluşur. Hücreler, yapısal ve işlevsel birimlerdir. Hücreler, canlıların yapılarını oluşturan ve işlevlerini yerine getiren temel birimlerdir. Hücreler, çeşitli organeller ve yapılar içerir ve metabolik faaliyetleri gerçekleştirir. Yeni hücreler, mevcut hücrelerin bölünmesiyle oluşur. Hücre teorisi, hücrelerin çoğalma ve üreme yoluyla yeniden üretildiğini öne sürer. Bir hücre, hücre bölünmesi yoluyla iki veya daha fazla hücreye bölünebilir ve bu süreç, yeni hücrelerin oluşumunu sağlar. Hücreler arasında bilgi ve madde alışverişi vardır. Hücreler arasında iletişim ve madde alışverişi, organizmaların yaşamsal fonksiyonlarının sürdürülmesi için önemlidir. Hücreler, çevreleriyle etkileşime girer ve madde alışverişi yaparak beslenir, enerji üretir ve atık ürünleri uzaklaştırır. Hücre teorisi, canlıların yapı ve işlevlerini anlamak için temel bir çerçeve sağlar. Bu teori, biyolojideki birçok keşfin temelini oluşturmuş ve canlıların karmaşıklığını ve çeşitliliğini anlamamıza yardımcı olmuştur. Ayrıca, sağlık, tıp, genetik, mikrobiyoloji ve diğer birçok alanın gelişmesine katkıda bulunmuştur.